Merhaba arkadaşlar, yeni bir numarayla daha karşınızdayım. Bugünkü numaranın ismi Sinek Nabzı. Yapacağımız şey şöyle kartı kesip üstteki parçadan seyirciye bir kart seçtirmek. Şuradan bir kart seçti diyelim. Seyirciye kart veriyoruz, alıyor. Ne geldi? Kupon. Kupon seyircide, biz görmüyoruz tabii, seyirciden ezberlemesini istiyoruz. Ardından seyirciye kuponu ters bir şekilde buraya kapatmasını istiyoruz. Seyirci kapatıyor. Ondan sonra kartı alıp böyle istediğiniz yerden kesin. İstediği kadar kesin. Aptal seyirci ben de kesin diyebilir. Böyle seyirci istediği kadar istediği gibi kessin. Şöyle kestin. Seyirci böyle kesti. Daha sonra kartı alın. Desteği full. Şöyle ters çevirin. Böyle de kesin. Şimdi siz kesin, fark etmez. Şöyle kesin. Kesin. İçine doğduğu bir yerde dur diyeceksin. Şöyle kesiyoruz. Ondan sonra şöyle kartları çeviriyoruz. Ağzından seyircinin parmağını kart desteğinin tepesine koymasını istiyoruz ve seçtiği kartı içinden sessizce üç defa tekrar etmesini istiyoruz. Seyirci seçtiği kartı içinden üç defa tekrar ettikten sonra şöyle parmağını tutup dinliyorsunuz. Ve ardından seyirciye vereceğim cevap şu. Senin seçtiğin kart üstten on birinci sırada. Ardından şöyle açıyoruz teker teker. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci kart. Kupon seyircinin seçtiği kart. Merhaba arkadaşlar. Bugün size sinek nabzı numarasının nasıl yapıldığını göstereceğim. Aslında her şey çok basit. Yapmanız gereken numara yapacağınız kişinin yanına gitmeden önce bir ön hazırlık yapmak. Şu testi açıyorsunuz. İçinden sinekleri ayırıyorsunuz. Toplam on üç tane sinek var. Şimdi hızlıca hemen ayırıyorsunuz. Bir. Şöyle ayırdık.
Şimdi sinekleri ayırıyoruz desteden. Toplam on üç tane sineği ayırdık. Daha sonra en altta kral, kız, vale, on, dokuz, sekiz, yedi, şöyle altı, beş, dört, üç, iki, bir gelecek şekilde diziyoruz ve bunu şimdi destenin en altına bırakıyoruz. Ardından seyirciye bir kart seçtiriyoruz. İstediği yerden seçsin. Seçtiği kart kupa kızı olsun. Kupa kızı şöyle destenin içine kapatıp şu kestiğimiz yeri de koyuyoruz. En altta sinek bir var. Ve bu ayırdığım vuruş kartının altına gelmiş olacak. Şimdi bunu istediği gibi kestiriyoruz. Şöyle kestik. Kestik. Hatta seyirci kendisi de kesmek istiyor. Şöyle kestim, hiç fark etmedi. İstediği kadar kestirse. Şimdi videoyu uzatmamak için kısa kesiyorum. Ardından kartları şöyle ters çeviriyoruz. Biz sinekleri bulacağız. Çünkü zaten o numaranın adı sinek nabzı. Ve de en üstte sinek gelene kadar kestiriyoruz. Şöyle kupa kral tekrar kestiriyoruz. Maça kral tekrar kestiriyoruz. Sinek gelene kadar bu şekilde kestiriyoruz. Sinek dokuz. Sinek dokuz geldi. Yani seyircinin seçtiği kart üstten dokuzuncu sırada. Ve biz bunu seyircinin nabzına göre bulduğumuzu diyeceğiz yani. Parmağını böyle üstte koyuyor ve seçtiği kartı içinden üç defa tekrar ediyor. Neyi seçmiştik? Onu tekrar ediyoruz içimizden. Ondan sonra seyircinin şöyle parmağına dokunup şimdi senin parmağına göre seçtiği kartı bulacağım diyorsun. Ardından kart üstten dokuzuncu sırada diyorsun. Sonra ayırıyorsun şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Seçtiğimiz kart burada. Aslında bu numara çok basit. Sinekleri dizdikten sonra böyle kırarak karıştırıyoruz. En son ters çevirip üstte sinek gelene kadar kırıyoruz. Oraya sinek bir gelse kart birinci sırada olacaktı. İki gelse ikinci sırada, bu şekildeydi. Daha fazla numaralar için takipte kalmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.